Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Y ve B Kardeşler kanalından yayındayız. Bu gördüğünüz garip şey bir hayvan. Kurt. Şöyle göstereyim.
Yapışkı, bakın şurada yapışkanlı bir şey var.
Vakum gibi. Öyle yapışıyor, kıpırdıyor gördüğünüz gibi. Oyuncak gibi duruyor ama kıpırdıyor. Şöyle şuraya yaprağı bırakayım. Çok yapışkanları.
Gözleri çok değişik.
Bak ağzı.
Aa, kıpırdadı.
Bakın kıpırdadı. Ağzını gördünüz mü?
Çok değişik görünüyor.
Bunu şimdi şuraya bırakalım bir dikkatlice.
Gitmiyor ama.
Evet, çok yapışkan, gitmiyor.
Kağıdı aldık biz bunu. Ya buraya koymak için.
Aşağı buraya bırakmak için.
Çünkü bizim masamıza düştü.
Evet.
Üstten.
Durdum. Böyle bir hayvan. Ee, ucunda gördüğünüz gibi şöyle kıl gibi bir şey var.
O zehirli olabilir mesela.
Diken gibi, zehirli olabilir diye düşünüyoruz. Çok ilginç bir hayvan gerçekten. Biz de bunu görünce size göstermek istedik.
Gözleri şey gibi böyle tatlı resimler çizerken e, yapılan göz gibi.
Evet. Düğme gibi, düğme.
Ağzı da çok değişik.
Gördüğünüz gibi. Evet, ağzı da çok değişik. Ucunda diken var. O da benim bayağı dikkatimi çekti.
Bakın ağzını kıpırdattı. Videoyu geri sarıp da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bu değişik hayvanı hayvanseverler, belki böyle değişik hayvanlara ilgisi olan insanlar görmek ister diye düşündük. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.